Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz her zamanki gibi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Hepinize kullandığım toz deterjan miktarları kadar bol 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 selamlar, sevgiler iletiyorum. Evet, hazırsak yıkamamıza başlayalım. Uzun programda konseptimiz bu şekilde. Uzun programda Actisoft renkliler için olan sıvı deterjanı test etmek. İlk önce Actisoft renkliler için olan sıvı deterjanımı dozajlama ölçeğine koydum. Kapağını kapatıyorum. Bir miktar Calgon Anti-Kalk Powder. Evet. Şimdi içerisine çamaşırlarımı atabilirim. Bir adet polar örtü, bir adet koyu renkli yorgan kılıfı, çamaşırlar, iki adet koyu renkli havlu. Bunları aktif oksijenle yıkayacağım, hiç merak etmeyin. Bunları tabii ki sadece kırk derecede değil, aktif oksijenle birlikte kırk derecede yıkayacağım. Evet. Sentetik kırk derece, aktif oksijen iki saat yirmi dokuz dakika. Evet. Pflegeleicht vierzig Grad mit aktif oksijen. Yavaş yavaş uzun programda yıkansınlar. Evet, buharı görüyorsunuz.
Evet, bu ses şu an çok rahatsız edici. <laughs> Örneğin benim annem bunun bu zınlama sesinden nefret eder. <laughs> Yine mi o kırmızı <laughs> ışıklı şeyi çalıştırdın der. Aktif oksijen olduğunu unutuyor bazen. Aktif oksijen demiyor. Şu ekranda şu kırmızı olan göstergeyi gördüğü zaman yine mi o kırmızı şeyle makineyi başlattım? Bu makine neden böyle zınlıyor? Hiç sevmiyorum bu makinenin zınlamasını. Bu böyle programa getirme lütfen diyor kendisi. Şimdi zınlayınca o geldi aklıma ve size buradan böyle söylemek istedim. Ama gerçekten de onun da dediği gibi rahatsız edici böyle zınlaması. E, zınlamadan e, bu işi yapsa keşke. Neden böyle yapmışlar ben de bilmiyorum mühendisleri. Herhalde böyle yapması için zınlaması gerekiyor. Böyle bir zın diye böyle bir ses çıkarması <laughs> gerekiyor sanırım. Sadece sıvı deterjanla bir yıkama yaptığım için bilerek aktif oksijeni açtım ve içerisinde havlu, çarşaf da olduğu için bilerek aktif oksijeni kullandım. Eğer içerisinde havlu olmasa, e, yorgan kılıfı olmasa e, kullanmama gerek yoktu benim fikrime göre. Ama işin içerisinde onlar da dahil olduğu için aktif oksijen bu gibi durumlarda çok yardımcı oluyor. Zaten makinenin kullanma kılavuzunda da bunu zaten söylüyor. Okuduğumda da altmış derecede yıkanmış gibi çamaşırları dezenfekte ediyormuş. Takipçilerimden bir tanesi bana geçmişte demişti ki abi bu makine bende olsa eğer ben senden daha da fazla aktif oksijen fonksiyonu kullanırım demişti. Ama ben gerek görmüyorum. Ben gerektiği zaman kullanıyorum. Tıpkı ön yıkama gibi. Ön yıkamayı da ben mesela gerektiği zaman kullanıyorum. Yani her çamaşıra ön yıkama vermiyorum. Ön yıkama, ön yıkama, ön yıkama. Çamaşır temizse eğer, kullandığımız deterjandan eminsek, kaliteli bir deterjansa, e, ön yıkama vermeye ne gerek var yani. Tabii ki bu benim kendi fikrim. Kendi evimdeki çamaşırlar için ben bunu söylüyorum ve evindeki çamaşırlar böyle e, az kirli günlük e, çamaşır yıkayan insanlar için söylüyorum ve gerçekten hani o az kirli çamaşırlara bile bir e, alışkanlık olduğu için sürekli olarak ön yıkamada yıkayan insanlar bile var. Şimdi diyecekler bana, kızacaklar, bunu biliyorum. Bu videoyu izlerken sana ne, istediğimiz gibi yıkarız. İstersek durmadan ön yıkama veririz. İstersek üç kere dört kere ön yıkama yaptırır, daha sonra ana, ana yıkamada yıkarız diyecekler. Ama işte karışmıyorum, saygı duyuyorum. Diyeceğim o ki herkesin yıkama alışkanlığı birbirinden farklı. Yine de saygı duymalıyız. Ama yine de kendi fikrimi belirtmem gerekiyorsa gerektiği zaman ön yıkama kullanıyorum. Gerektiği zaman aktif oksijen fonksiyonunu kullanıyorum. Hakikaten de böyle zınlamasını ben de sevmiyorum. Bu deterjanın soğuk suda bile aktifleşmesini gerçekten sevdim. Kısa programda bile, koyu renkliler kod programında bile günlük çamaşırları gayet güzel temizlemiş. Ben sonuçtan memnun kaldım. İnceleme yazısında bir tane daha test yaparak yazmak istedim. Bir de uzun programda test edeyim. Daha sonra inceleme yazımı daha düzgün bir şekilde kapsamlı olarak yazmak için bilerek uzun programda bir yıkama yapıyorum. Hazır uzun programda yıkarken de çamaşırlarım da az olduğu için içerisine e, bu örtü ve yorgan kılıfını da içerisine attım. Hepsi aradan çıksınlar. Ama içerisinde bakın e, koyu renkliler ve şu kırmızı maviler falan gayet güzel bir görsel bir e, şölen oldu. İçerisine biraz su dökelim. iki litre su ekleyelim. Bakalım deterjan yeterli gelecek mi? Gelmezse bir, bir yudum daha deterjan akıtırız içerisine. Ekstra Wasser.
Bu yıkamada yıkama parfümü kullanmak istemiyorum. Öyle güzel iki tane yumuşatıcı seçtim ki bu çamaşırlar yıkama parfümü kullanmadan dahi misler gibi kokacak. Bunu size garanti ediyorum. Tam bir yaz kokusu. Bir miktar da su ekleyelim. Daha sonra yumuşatıcılarını ekleyelim. Evet, bakın köpürmeye başladı. Isının etkisiyle daha da köpürecek. Bakın aynı Samsung makinelerin köpürtmesi gibi aynı. Samsung <coughs> Samsung'un o köpürten makinelerini biliyorsunuz, tam böyle şuradan aynı onlara benziyor köpükler. Evet, deterjan oranı tam geldi. İçerisine dökmeme artık bir gerek yok. Ama su dökebilirim içerisine. beş litre su oldu. Evet, su oranı da artık yeterli.
Videoya başlamadan önce makinenin altını temizledim. E, makinenin altını temizlerken bir de baktım hiçbir şey yok. Her zaman dediğim gibi ben bu makinenin altını ne zaman açsam, yani şurasını diyorum sizlere, ne zaman açsam temizlesem hiçbir şey çıkmıyor. Çok şaşırtıcı. Benim mesela eski Arçelik S J çamaşır makinemde altını temizlemek için açtığımda, onun filtresini çıkardığımda ufak tefek kumaş lifleri olurdu. O kumaş liflerini ben e, toplardım. Bir güzel o filtresini yıkardım. Tekrar yerine takardım. Bunun e, filtresini bir açıyorum, hiçbir şey yok. Bir tane bile kumaş lifi yok. Hiçbir şey yok. Bir pislik yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Buna ben çok şaşırıyorum mesela. O yüzden de altına hiçbir şey çıkmadığı için ben bunun e, filtresini burada itiraf ediyorum ki eski videoda da ben bunu itiraf ettim. Şimdi yeni izleyicilerime de <laughs> buradan tekrar aynı şeyi itiraf ediyorum. Hani dört ayda bir, beş ayda bir hani e, altını açıp temizliyorum. İşte bu söylediğim sebepten dolayı. Çünkü boşu boşuna makinenin altını açıp temizlediğime ben inanıyorum. Hiçbir pislik birikmesi yok. Kumaş lifi birikmesi yok. Çok çok şaşırtıcı bir şey. Eski makinemde kumaş lifleri birikiyorken bu makinede mesela hiç kumaş lifleri falan birikmiyor. İnanılmaz şaşırtıcı. Bu arada esas yıkamasına geçti bakın. Şu an iki saat on yedi dakika kaldı. Köpükler iyice artmaya başladı. Aktif oksijeni de kapattı. Yumuşatıcıdan önce tekrar açacak. Yarım saat kadar öyle sağa sola tur atacak sessizce zınlayarak. Yani dediğim gibi sık sık açmıyorum, sık sık temizlemiyorum. Elbette sık sık açan temizleyen insanlar var. Tebrik ediyorum, bravo, gerçekten her zaman temizleyenlere buradan takdir ediyorum. Tabii ki sık sık açıp, te-, açıp temizlemek lazım. Ama dediğim gibi ben boşu boşuna aç-, açıp da temizlediğime inanıyorum bu makinenin altını. dört ayda bir, beş ayda bir açmak benim için çok mantıklı.
Ve sizlere de buradan ben sormak istiyorum. Bosch seri dört çamaşır makinesi kullananlar, seri altı kullananlar, seri sekiz kullananlar, Home Prof kullananlar ya da bunların muadili olan, e, Siemens versiyonlarını, Profilo versiyonlarını kullananlar, e, sizin çamaşır makinenizin altını açtığınızda, filtresini çıkarttığınızda da böyle mi yoksa, e, pislik çıkıyor mu, kumaş lifleri çıkıyor mu? Yani tabii ki şimdi, e, bozuk para falan çıkabilir, onları sormuyorum. Ama kum, sormak istediğim şey kumaş lifleri çıkıyor mu, pislik vesaire gibi değişik şeyler çıkıyor mu çıkmıyor mu bana yorumlar kısmından bu videoyu eğer tam olarak izle, izleyenler bu soruma lütfen cevap verirlerse çok çok sevinirim. Merak ettim, sadece benim makinemle mi böyle yoksa benim yıkama alışkanlığımdan dolayı mı böyle bilmiyorum. Yoksa sürekli sıcak suda ben çamaşır yıkadığım için mi böyle bilmiyorum. Ama, e, pislik çıkmamasının bir diğer sebebi de bence şu. Hemen size buradan ben açıklayayım. E, biliyorsunuz ki ben her ay, e, halı yıkayan insanım. Benim, e, yıkama videolarıma böyle baksanız hep ay, her ay halı yıkamışım, her ay halı yıkamışım, her ay, her ay, her ay. E, halıları daha önce her halı yıkama videomda da sizlere böyle ara ara söylediğim gibi halıları, e, ya silkele, silkeleyip makinenin içerisine biz atıyoruz ya da elektrikli süpürgeyle halıların üzerine bir güzel normal bir şekilde süpürerek, yani baştan sağma değil, yani normal sanki halı yıkanmayacakmış gibi bir güzel süpürüyoruz. Ondan sonra makinenin içerisine atıyoruz. Belki de ondan pislik, e, toplanmıyor olabilir makinenin filtresine. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Eminim belki de şimdi bu videoyu izlerken sizler de bana, e, hak vermiş, e, olabilirsiniz. Bir de yıkadığım çamaşırlar çok fazla, e, kirli olmuyor benim. O yüzden, e, mix programı, pamuklu Speed Perfect, koyu renkler kod programlarını ben sık sık kullanıyorum zaten.
Şimdi bu deterjana gelecek olursam, bu deterjanı tavsiye ediyor musunuz derseniz, eğer maddi durumunuz el vermiyorsa biz ve sıvı deterjan arayışı içerisindeyseniz ve boykotlu ürünlerden almak istemiyorsanız ben size bunu tavsiye ederim. Bundan alabilirsiniz. Peros'un üreticisi bakın üretmiş. Peros'un üreticisi bakın beyaz kağıt ve hijyenik ürünler sanayi. Ve boykotlu ürünler derken bir e, izleyicim bana dedi ki siz neden sürekli olarak e, Vernel, Yumoş falan e, bunları gösteriyorsunuz. Herkes boykot ediyor, siz boykot etmiyorsunuz ve bunları siz gösteriyorsunuz dedi. Ben kendisine açıklama yaptım ve kendisi de anlayışla karşıladı hanımefendi. Kendisine buradan selam yolluyorum eğer izliyorsa videomu, eğer takipteyse, kanalıma aboneyse eğer selam yolluyorum. Gayet saygılı bir şekilde güzel bir yorum yazmış hanımefendi. Kırıcı olmadan ben de harika bir yorum yazdım ve neden olduğunu açıkladım kendisine. Şimdi neden ben Yumoş, Yumoşları, Vernelleri, Persil değil, işte boykotlu ürünler, yani, yani herkesin dediği ya da almaya artık çekindiği ürünleri neden ben gösteriyorum? Çünkü bunları ben kullanıyorum. Uzun zamandır alıyorum. Bunun, yani benim bir alışkanlığım var. Ben e, bu alışkanlıklarımdan vazgeçemiyorum ve şimdi her ne kadar ne kadar çok yerel ürünleri insanlara ben sevk etsem de, ne kadar çok yerel ürünleri kendim de kendi şahsım da kullansa da ben market raflarından, şimdi bunları herkes boykot ediyor ya, ben market raflarından Persil'in kalkmasını istemiyorum. Ariel'in kaldırılmasını istemiyorum. Vernel'in kaldırılmasını istemiyorum. Eski videolarımda bakın ben size ne dedim geçenlerde? Vernel Manolya kaldırıldı ve ben çok üzgünüm dedim değil mi? E, Vernel Lotus kaldırıldı, ben çok üzgünüm. Vernel Frangipani kaldırıldı, ben buna ben çok üzgünüm. Ben onlara alışkın birisiydim çünkü. Kış gelince ben her zaman Vernel Lotus'la yünüleri yıkayan, o yünüleri böyle mis gibi e, kokan, o Lotus'un kokusu, Vernel Lotus'un kokusu ben kışın çok severdim. Yani benim için ayrılmaz bir şeydi o. Vernel Manolya da aynı şekilde. Şimdi onlar bakın üretimden kaldırıldı. Şimdi hiç kimse eğer Vernel almazsa, e, ben de dahil Vernel almazsam, Yumoş almazsam e, ne olacak? Bu sefer hiç doğru düzgün ürün çıkmamış olacak. Yani e, ülke pazarından ayrılıp gitmesi de yani mümkün bir şey. Şimdi Avrupa Avrupa pazarıyla bir kıyaslama yaptığımızda Avrupa'da satılan yumoşlar bizde var mı şu an? Yok. Ama eskiden Avrupa'dakiyle aynı yumoşlar bizim market raflarımızda vardı.
Ama şimdi yok. Bakın bazı Vernel'ler bile bizim ülkemizde artık üretilmiyor. Mesela Maladive neden bizim ülkemizde üretilmiyor? Ya da e, Jungle mesela neden üretilmiyor Vernel? E, Jungle mıydı? Öyle bir şeydi onun adı. Mesela o neden gelmedi? Mesela Supreme serisinin mavisi hiçbir zaman Türkiye'ye Türkiye'ye gelmedi ya da üretilmedi. Bunun için e, ben alıyorum, e, kullanıyorum. Bu da benim fikrim. Dediğim gibi kaldırılmasını istemiyorum. Kaldırılırsa gerçekten ben çok üzülürüm. Çünkü benim bir alışkanlığım var. Çocukluğumdan beri ben e, bunları kullanıyorum. Ben yedi yaşımdan beri ben çamaşır makinesi ben kullanıyorum. Hemen hemen altı buçuk yaşımdan beri ben e, doksan dokuz senesinden beri ben çamaşır yıkayan insanım. Evet, bu arada köpükler arttı. Dediğim gibi hanımefendiye de ben aynı şekilde izah ettim. Hanımefendi bunu olgunlukla karşıladı. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Sizlere de buradan aynı şeyi söylemek istedim. Belki merak edenler olabilir, kafanıza takılmış olabilir. Ee, belki ben üzülmeyeyim, sıkılmayayım diye ya da kızmayayım diye belki çekinerek sormayanlar olabilir. O yüzden açıklama yapmak istedim buradan. Hiçbir şekilde mesela ben Omo'nun kaldırılmasını istemem. Market raflarına Omo kaldırılırsa ben neyle beyaz yıkarım? Ya da Ariel kaldırılırsa neyle beyaz yıkayabiliriz hepimiz? Gerçekten empati yapalım. Türkiye'de e, Ariel'i kullanan çok insan var. Ariel'i seven bir sürü ev hanımı var. Ariel'siz nasıl insanlar beyaz yıkayacak? Tamam, yerel ürünlerimiz var. Yerel ürünlerimizle hepimiz e, çamaşır yıkıyoruz. Yerel ürünlerimizi de tavsiye ediyoruz. Yerel ürünlerimizin içerisinde de çok güzel ürünler var. Örneğin Bingo Ultra Beyaz. Her ne kadar şimdi yeni versiyonunda artıcısı e, düşürülmüş olsa da yine de bence güzel çamaşır yıkıyordur. Daha test etmedim onu ama yeni versiyonunu daha test etmedim. Aldım mesela ama daha test etmedim. Öylece kenarda bekliyor. Ariel'siz, Persil'siz, e, Omo'suz ben düşünemiyorum market raflarını yani. O yüzden ara ara her ne kadar yerel ürünleri de alıyor olsam da onları da ben alıyorum.
Ama size diyeceğim o ki daha fazla evimde yerel ürünler var. Yerel ürünleri desteklediğim için ve yerel ürünleri ben seviyorum. Kanalımı ilk açtığım zamanlarda belki insanlar ben, benimle dalga geçtiler yerel ürünleri gösterdiğim için ama tabii ki de mesela dalga geçmişlerdi, bunu da ben size söyleyeyim. İşte, aa, sizin maddi durumunuz el vermediği için mi yoksa böyle e, uygun deterjanlar kullanıyorsunuz? Bizim evimizde Ariel'ler var, Persiller var falan filan. Ne, ne kadar e, saçma bir yorum. Yerel ürünleri e, maddi durumu el vermeyen insanlar mı kullanır sadece? Ya da işte onun evinde mesela Ariel varmış, Persil varmış da e, maddi durumu el vermeyen insan evine Persil alamaz mı, Ariel alamaz mı? Çok saçma işte, insan yorum yaparken işte biraz ölçüp tartmalı. Çocukluğuna veriyorum. Tabii e, bir çocuk büyük bir insan böyle bir yorum yazmaz. Yazan kişi de zaten e, eskiden çocuklardan bir tanesiydi. Ama size e, diyeceğim o ki e, benim kanalım insanları e, ön yargılarını kırdı. Yerel ürünlere karşı ön yargılarını kırdı, yerel ürünlere sevk etti, yerel ürünleri hiç denemeyen insanlar yerel ürünleri kullanıp da iyi sonuç alan insanlar ben gördüm, geri dönüş yapan insanlar ben gördüm. Çok güzel, ben çok mutlu oldum. Çok güzel bir şeye e, şöyle parmak bastığıma ben inanıyorum. Çok güzel oldu. Mesela e, Belgin abla da insanları yerel ürünlere sevk etti. Başka YouTuber arkadaşlar da yerel ürünlere sevk ettiler. Yani biz güzel bir şeyler yaptık. Ülkemiz adına. Hep ithal ürünler, ithal ürünler nereye kadar? Biraz da kendi ürünlerimizi desteklemeliyiz. Bizim ürünlerimiz de biraz kalkınması lazım. Daha güzel şeyler üretmesi lazım. Mesela Almanya'daki yerel ürünler harika içerikler üretiyor, harika deterjanlar çıkartıyor. Mesela bizim ülkemizdeki Türk malları neden çıkartamayız, çıkartamaz? Elbette çıkartabilir isteseler. İsteseler mesela Hayat Kimya, Bingo daha da fazla çeşidi arttırabilir. Daha da güzel şeyler üretebilir. Üretemez mi? Öyle bir güzel üretir ki yani Hayat Kimya. Örneğin A B C mesela. O da üretebilir. Bir deterjan sever insan olarak hepsini seviyorum. Hepsini destekliyorum. İyi ki deterjanlarımız var. Yine de ben e, çeşit az olarak diye ben burada yakınıyorum ama yani başka ülkelere göre yine bizim ülkemizde çeşit fazla. Yerli ürünlerimiz market raflarında çok fazla e, yok ama E, daha fazla olmasını isterdim. Belirli yerli ürünler var. Mesela bazı yerli ürünler hep internette satılıyor. Bu da işte bir tartışma konusu. Neden onlar e, bizim market raflarımızda yok? Olmasını mesela ben çok isterim. Yani onları biz sürekli internetten mi sipariş etmek zorundayız? Evet, bu güzel sohbeti dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi yumuşatıcılarımızı ekleyelim ve vedalaşalım. Seçtiğim yumuşatıcılar Perla yumuşatıcı karışımı. İçerisinde Vernel Hindistan cevizi var. Eğer bu karışımı yapmak istemezseniz Vernel Hindistan cevizini tek başına kullanabilirsiniz Yumoş Sakura ile. Yarı yarıya kullanırsınız. İşte tamam. Şimdi max çizgisine kadar Yumoş Ekstra Sakura. Çamaşırlar, örtüler, havlular mislenecek. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık. Bye.